Merhaba yine arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar. Bugün tohumluk mısır yerindeyiz. Bu şekil sapları parçalanmış bir şekilde. Parçalanmamışını da şurada görebiliriz. John Deere çalışıyor bugün. 5095M var. Arkasında Toscano'nun çapa makinesi var. Bu sap parçalama değil. Fazla salınmadan üzerinden tutturarak bu şekilde sap parçalıyorlar. Biraz taşlı yerleri var tarlanın. Ama şöyle gayet güzel kıymış sapları. Şöyle bakacak olursak yani tabi bunu yok edemez komple de. Şu parçalama bu mısır sapının yok olması, çürümesi için yeterli. Bu parçalamanın üzerine pullukla sürüm yapıldığında zaten dışarıda bir şey kalmayacaktır. Tamamen çevirecektir altını. Yanından geçerken biraz da şöyle makinemizi inceleyelim. Arkasında bir tane merdanesi var. Toscano'nun genelde kullandığı iki tip merdane var. Biri dolu, biri içi boş ama çapı büyük bir merdane. Bu tam olarak hangisi hatırlamıyorum. Hafif olan diye biliyorum ama hangisi hafifse. Şu iz iz bıraktığı yerlerin hepsinin arasında birer tane sıyırıcı var. Yani yaş toprakta da çalışsa böyle toplayıp sarma durumu olmuyor. Şöyle gelirken karşıdan bir görelim John Deere'yi. Bu John Deere ile daha önce pulluk videosu da çekmiştik. Benim eski traktörüm. Yani bundan önceki traktörüm ve bu vardı. Bu sene denk gelebilirsek yine çekeriz. Denk gelemezsek öncekileri izlemekle yetineceğiz artık. Şöyle rüzgar var veya sesimiz nasıl çıkıyor bilmiyorum ama motorun sesi güzel çıkıyordur. 2.65 uzunluğunda bir yer götürüyor.
Arkasından bayağı yüksek bir toz çıkıyor. Bir de şöyle bir durum var. Bakın. Şurada sapın az olduğu bir yer var. Burada biraz fazlalık var. Şurada yine sapın az olduğu bir yer var. Burası erkek mısır sıralarının olduğu yerler. Buraları silaj yaparak sapını kaldırıp attıkları için orada fazla mısır sapı yok. Bu yüzden orası daha temiz oluyor. Buraya gelince son geçtiği sıra neden böyle çok saplı kaldı derseniz, burası hem dişi sıralarının olduğu yer hem de hasatı yapan biçer döver buradan geçip üstten kopardığı mısır saplarını da parçalayıp buraya namlu şeklinde attığı için burada sap oranı yüksek. O yüzden kıysa da, yani parçalamış da olsa bu şekilde yine fazla bir sap görünüyor. Yani şöyle şurayla şimdi burayı bir tutamayız yani. Bir dahaki gelişte burası gene saplı kalacak. Buraya geldiğinde daha güzel bir toprak görüntüsü oluşacak. Bu sene yağmurlarımız yağmadı. Anız yerlerini süremedik. Burası mısır yeri. Kuru gibi duruyor ama öyle çok fazla yarık çatlak yok. Muhtemelen burası sürülecektir. Ama ne zaman olur? Denk gelebilir miyiz? Video çekebilir miyiz? Bilmiyoruz. Şöyle Johndeere'ye bir yaklaşalım. Şimdi bu taraftan çekim yaptığımızda toz bizim üzerimize doğru geliyor. Şöyle bir tarafa atarız kendimizi. 2.65'lik çapa bu şekilde kuru çalışmada traktörün hiç umurunda değil. Gayet güzel çeviriyor. Bir zorlanma da yok. Toprağa girdiğinde hele ki biraz yaşsa o zaman tam denk düşüyor. Buradan geçtiğinde peşine düşelim mi? Çünkü diğer taraftan gelirken güzel bir çekim yapamıyoruz. Bahsettiğim merdane şuydu.
Traktöre sanki yani devrini bulsun diye gaz verilmiş gibi sesi değişmiyor desek yeri var yani. Sonuçta kuyruk miliyle çalışan bir malzemede o devri bulması için belli bir devir verilmesi gerekiyor. 540'ta da olsa 750'de de olsa çok düşük devirlerle çalıştırılamıyor traktör. Çünkü arkadaki ekipman o devri bulmuyor. Çalışması gereken devri. Çapa makinesinin en büyük düşmanlarından biri. Şöyle şimdilik videomuza ara verelim. Traktörün için eğer müsaitse içine bir geçelim. John Deere'nin yanına binemedik. Daha doğrusu bindik içine de. Video çekmek için çok uygun bir pozisyon yok. Yapılan işi size gösteremeyeceğiz. Tek kişi olsa belki bir şeyler olabilir. Ama bu tip bir ekipmanda da traktörün üstünde ustası olması lazım. Yani bugünlük uygun değildi içeride çekim yapmak. Şöyle biraz daha peşine düşelim. Sıranın sonuna vardığımızda veda edelim size.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Abonelik bizim için önemli. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.